İki uzman bir açıklama yapmış 10 bin lirayla alakalı. 10 bin lira şu kadar olacak, bu kadar olacak meselesiyle ilgili ilkini paylaşayım sizlere. Birincisinde İsmail Sevinç, SGK uzmanı İsmail Sevinç diyor ki ben diyor asgari ücrete bir zam bekliyorum Temmuz ayında. Bunu şu yüzden yapacaklar. Emeklilere de zam vermek zorundalar Temmuz'da. Emeklilere para veremedikleri için, kendileri bütçe ayıramadıkları için asgari ücretten bunu finanse edecekler. O yüzden asgari ücreti yükseltecekler. Primi oradan alıp emeklilere bir pay verecekler. İşte en düşük emekli maaşı da 12.500 lirayla 15.000 lira arasına gelecek diyor. Bu tarihe daha var Temmuz ayı ile ilgili ama burada Şeref Oğuz'un, ekonomist Şeref Oğuz'un bir tahmini oldu. Dedi ki emekliye 10.000 alan emekliye 4.431 lira bir zam yapılmasının planlandığını söylüyor. Bu diyor, bu zammın seçim öncesi yapılması emeklilerin oylarını etkileyebilir diyor. Ama diyor rakam olarak net bir rakam vermiş, 4.431 gibi bir rakam paylaşmış. Bu iki uzmanın iddialarını, yorumlarını nasıl değerlendirirsiniz? En düşük emekli maaşıyla ilgili.
Şimdi mesele en düşük emekli maaşına zam yapmak değil Murat Bey. Dengeyi koruyarak zam yapmak. Şimdi bunlar daha önce yaptıkları için biliyorsunuz bocaladılar. Taban aylığını 5000'den 7500'e çıkardılar vesaire.
Hı hı.
O dönem bir karışıklık oldu. Birileri haksızlığa uğradı. Bir kısım haksızlığa uğradı. Şimdi zaten bana sorsanız seçime giderken bu 10.000 lira ne olur diye hiçbir şey olmaz derim ben. Çünkü seçime zaten biliyorsunuz kaç gün kaldı?
Hı
20 gün kaldı. 20 günden daha az kaldı değil mi? Bir şey kalmadı. Yani şu sıra, şu günlerde işte şu kadar zam yaptık falan filan açıklamaları duyacağımızı ben zannetmiyorum. Bütün hazırlıklar bana göre Temmuz ayına göre yapılıyor.
hı.
Bütün hazırlıklar. Ama şöyle bir açıklama bekliyorum ben. İşte emekli maaşlarına iyileştirme yapacağız vesaire.
Hı hı. Vaat verici.
Daha böyle cazip, evet, daha böyle cazip vaat niteliğinde ve kararsızları etkilemek amacıyla seçimden önce bir açıklama yapılacak ama bu para yapılacak her ne kadar zam varsa, ne verilecekse emeklinin cebine de Temmuz ayından önce girmez.
Hı hı. Şimdi Temmuz ayından önce girmez diyorsunuz da Bakan Koca öyle söylemiyor. Bakan Koca emekli, şimdi bakanlar sahaya indi. İşleri çok zor. Allah kolaylık versin.
Evet.
Ne olacak? Her emekli önlerini kesecek. Bakın hemen iki haber çıktı. Bakan Özhaseki'ye bir emekli tepki gösterdi. En düşük emekli maaşı 25 bin lira olması lazım dedi. Bakan Özhaseki de inşallah diyerek geçiştirdi. Bakan Koca'ya sormuş bir emekli bu seyyanen zam ne olacak vesaire diye. Bakan Koca demiş ki reis gerekeni yapacak. Biz farkındayız. Bakın Cumhurbaşkanımız açıkladı. Reis gerekeni yapacak diyor. Hiç şüpheniz olmasın diyor. Açıklaması bu <laughs> vatandaşa yönelik. Yani
Çok Çok net bir açıklama mı sizce? Gereğini yapacak.
Yani ucu açık.
Evet. Ne zaman olacağı belli değil. Tarih yok, bir şey yok. Sonra gereği dediğiniz nedir?
İşte gereğiyle ilgili bir şey söylemiyor.
Sonra gereğideki kastınız nedir?
Söz verdi reis diyor, gereğini yapacak diyor.
Evet, gereği de dediğiniz nedir yani? Gereği nedir? Veya ne zaman? Bu seçimlerde değil, 4 sene sonraki seçimlerde mi? Ucu o kadar açık bir açıklama ki.
Net bir şey çıkarmıyor karşımıza.
Yok. Yani Murat Bey net bir açıklama duyamazsınız. Tamamen sahada gezinirken o an kendini kurtaracak şekilde açıklama biraz.
Kurtaracak. Aynen öyle. En doğru cümle bu galiba.
Kurtaracak. Aynen. Aynen.
Ki
Kendilerini, evet, o topluluğun içinden kurtaracak, başka bir konuya geçecek, başka bir kapıya girecek.
Hı hı.
İlla ki bir açıklama yapması gerekir. Kestirip atamazlar ki. Vereceğimizi verdik, bundan sonra bir şey bekleyin diyebilirler mi?
Hı hı.
Cesaret ister onu demek.
Şimdi mesela bunların dışında bu tabii yerel seçimlerde emeklilere yönelik birçok vaat gördük. Bu vaatler işte her gün açıklanıyor. Yeni yeni vaatler karşımıza çıkıyor. Ben bir yandan da bulmaya çalışıyorum. Ekrem İmamoğlu'nun ya bu olur mu olmaz mı'yı soracağım size. Yani bu verilir mi verilmez mi'yi soracağım. Ekrem İmamoğlu emeklilere yönelik bir takım vaatler sıraladı. Bu vaatlerinin hani birkaçını biliyoruz. Az, az çok biliyoruz. İşte yılda bu arada asgari ücretin altında alan emeklilere bu vaatleri sıralıyor. Onu da söyleyelim.
Evet.
Yani asgari ücretin altında alıyorsa, İstanbul'da yaşıyorsa işte emeklilere bunları bunları vereceğiz diye bir açıklama yaptı.
Evet.
Yılda 10 bin lira bir destek vereceğiz dedi. Her gün bir ekmek ücretsiz vereceğiz dedi. Bunun dışında da evini kentsel dönüşüme sokan emekliye %65 destek vereceğiz dedi. O kentsel dönüşüme soktuğu tarihte de aylık 9 bin lira kira yardımı yapacağız dedi. Şimdi yani anketlere baktığımızda hani İmamoğlu'nun şansının birazcık daha önde olduğunu görüyoruz. Normalde bu vaatlerin iktidar kanadından gelmesi lazım değil mi? Ama bir bakıyorsunuz İmamoğlu hani bu 10 bin liraya bir ekmeğe falan ben takılmıyorum da yani bu kentsel dönüşüm meselesinde vaat uçmuş yani bu noktada. Sizce bunu gerçekleştirebilir mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu vaatleri?
Murat Bey biraz şey geliyor bana. Şimdi seçim yaklaştıkça biraz da şu adaylar şuurunu kaybetmiş durumda. Seçim yaklaştıkça, anketlere baktıkça biraz da şuursuzca yapılan açıklamalar. Bakın şahıs olarak kastetmiyorum. Hepsi için konuşuyorum.
Hı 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 hı.
Çünkü emekli şu anda toplumun yumuşak karnı. Herkes emekli üzerinden puan almaya çalışıyor. Herkes. Yani siz daha önce hatırlıyor musunuz böyle bir seçim? Emeklilerin bu kadar hiç Hiç ya, hiç.
Yok, hayır. Bu kadar değil de.
Mümkün değil yani.
Ya EYT'liler vardı ama emekliler yoktu bu kadar.
Emekli. Evet.
Yani o EYT'lilerle ilgili vaatler vardı. Ona katılıyorum ama emeklilerle ilgili bu kadar yoktu.
Yoktu. Ya EYT'de son dönem zaten daha önce. Ama EYT farklı bir şey.
Hı hı.
Ama emekli maaşlarla bakın EYT ile alakalı işte kanun çıkması yönünde bir şey vardı. Talepler var.
Hı hı.
Ama emekli maaşları konusunda hiç yoktu ya. Emeklilerin geçim sıkıntısı konusunda, emekli maaşlarının çok yetersiz olması hususunda ve emeklileri tamamen sosyal yardıma muhtaç olma noktasında şu durumda ki böyle hiçbir bu kadar vaat yoktu. Ben hiçbir dönem bu kadar vaat hatırlamıyorum. Demek ki ortada çok büyük bir sorun var. Vaat ne kadar çoksa ortada çok büyük bir sorun vardır. Demek ki emeklinin durumu çok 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 kötü.
Hı hı.
Bunu biz biliyoruz, söylüyoruz ama bilmezden gelenler var, kulağını kapatanlar var. Emekliden sabır isteyenler var, dua isteyenler var, oy isteyenler var. Yazık günah yani.
Ya bir de şey ne kadar kötü değil mi? Mesela işte emekliler, işçiler, memurlar, asgari ücretliler o kadar siyasetçilerin eline kalmışlar ki bir siyasetçi
Malzeme olmuşlar ya.
koltuğunu sağlamlaştırmak için, koltuğunu satın almak için, açıkça söylüyorum bunu, vatandaşa vaat açıklıyor ve vaadi de kendi parasıyla değil vatandaşın parasıyla başka bir gruba vaat açıklıyor.
Evet. Evet.
Yani aslında kültürel anlamda, siyasi kültürel anlamda berbat bir durumdayız. Yani normalde sistem belli. TÜİK rakamlarını açıklayacak, anayasaya uyulacak, eşitlik ilkesine bakılacak.
Evet.
Ona verdim, buna vermedim meselesi olmayacak. Siyasetçiler şöyle bir aradan çıkacak, vatandaş hakkını alacak. Normalde sistem budur ama o kadar kötü bir hale getirdiler ki şu anda bunu ülkemizde. Siyasetçi ne verirseye döndü. Ya siyasetçi kim ki yani? Siyasetçi halkın parasını alıyor, topluyor, geri halka vermeye çalışıyor. Kendi koltuğunu satın alıyor bir bakıma. Bunu İmamoğlu için de söylemiyorum bu arada. Maalesef bütün siyasetçiler de var bu. Bütün siyasetçiler aynı şeye bürünmüşler.
Hepsi.
Çok acı bir durum. Maalesef çok acı bir durum yani şu gördüğümüz bu tablo.